Herkese merhaba. Bugünkü konumuz İsveç'te Kur'an yakılması olayı. Bu arada baştan söyleyeyim, bu video için birazcık geç kaldım ama aslında iyi oldu çünkü sonda da söyleyeceğim. Bizden de bir karşı misilleme gelmiş. <laughs> O olay üstüne de konuşmuş oldum. Bildiğiniz üzere bir süre önce İsveç'te bir tane adam Rasmus Paludan diye Kur'an yakıyor. Güya gösteriler esnasında işte. Rasmus Paludan aslında Danimarkalı bir adam. Yani İsveçli değil. Adam Danimarkalı. Danimarka'da bir parti kurucusu. Aşırı sağcı bir partisi var. Özellikle böyle mültecilere hedef alan, Müslüman mültecilere hedef alan, İslam karşıtı bir parti kurucusu. Kendisi yani Danimarkalı bir siyasetçi. Lakin bunu Danimarka'da yapmak yerine gidiyor İsveç'te yapıyor. Üstüne üstlük gidiyor bir de Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde yapıyor. Ben bir kasıt ararım bu olayda. Sanki Türkiye ile İsveç ilişkilerinin kötüleşmesi için yapılmış gibi. Hani bu olay sonucunda da güzel ülkemin siyasetçileri, güzel ülkemin insanları adama tepki göstermek yerine İsveç gidiyor <laughs> gidiyor Atatürk büstüne saldırıyor. Yani bir saçmalık olabilir mi? Neyse, bundan sonra geleceğim. Bu adam madem İslam'a karşı bir gösteri yapmak istiyor. Bir, dünyada Türkiye'den daha Müslüman bir ülke bulamadın mı? Yani bunun Afganistan'ı var, İran'ı var, Suudi Arabistan'ı var, Endonezya'sı var. Bir, bir ton resmi olarak İslam'la yönetilen ülke var. Geliyorsun Türkiye'nin Türkiye Büyükelçiliği'nin önünde bu eylemi yapıyorsun. Hadi bunu geçtim. Kur'an yak. Bu arada şeyi söyleyeyim. Kesinlikle kınadığım bir hareket. Oldukça saçma bir hareket. Ben şahsen kendimi Müslüman olarak tanımlandırmasam bile yani çok saçma bir hareket. Çünkü tamamen nefret toplamaktan başka hiçbir işe yaramaz. Bir insan gerçekten hani İslam'a, Müslümanlığa zarar vermek istiyorsa bile tutup da onun kutsal kitabını yakması doğru bir strateji değil yani. Hani gerçekten nefret toplamaktan başka ve işte o adamı düşman göstererek e, safları sıklaştırmaktan başka, yani insanları birbirine yakınlaştırmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Biz de karşı misilleme olarak bir tane adam gitmiş iki okuldaki Atatürk büstüne saldırmış. İsveç'e zarar vermek için, düşünün yani. Ulan bir kere İsveç'e zarar vermek için İsveç'le bağdaştırılmış herhangi bir şeye saldırmak doğru değil. Ama Atatürk İsveç'le bağdaştırılmış bir şey bile değil. Ulan gitse ne bileyim Spotify'a Twitter'dan sallasa veyahut da gitse Ikea'nın bir mağazasına vandallık yapsa, gitse saldırsa oraya böyle camlarını taşlasa. Yine anlayacağım. Diyeceğim ki tamam, çok akıllı bir adam değil. İsveç deyince aklına gelen ilk şeye saldır. Ulan bir kere aslında iyice vizyonlu bir gerizekalı, iyice vizyonlu bir gerizekalının yapması gereken şey Danimarka kökenli bir şeye saldırmak. Ama hadi geçtim. En azından medyanın sana servis ettiği kadarıyla sen işte bunu İsveç'ten biliyorsun. Gidip İsveç'le bağdaştırılmış bir şeye saldır. Yok, adam Atatürk büstüne saldırıyor. Abi çok komik ya. Yani <laughs> gerçekten. Neyse, bu konuyu geçeceğim. Daha çünkü konuşulur bu konu hakkında. Gerek yok yani çok uzatmaya. Şeyden bahsedeceğim şimdi. Mesela bir fikre zarar vermek istiyorsanız ne yapabilirsiniz? Yani mesela diyelim ki bu adam şey, Bir şeylerden hiç farkı yok. Bu arada ne İsveç'teki e, bu Kur'an yakan adamın, Rasmus Paludan'ın yaptığının, ne bizdeki Atatürk büstünü parçalayan adamın zamanında Amerika'ya zarar vermek için dolar yakanlardan veyahut da işte Amerikan bayrağı yakanlardan, Coca-Cola satın alıp dökenlerden, ya İsrail'e misilleme olsun diye. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Gerçekten bir fikre, bir düşünceye böyle mi zarar verilir? Yani mesela o fikir hakkında yalan bir haber oluşturabilirsiniz. Dersiniz ki bu Amerikalılar var ya işte, ki bunu da zaman zaman medya, özellikle işte bir takım yandaş medya, B Haber olsun, Yeni Vakit gazetesi olsun, Efe Aydal terimleriyle. Bu gibi gazeteler bunu yapmaya çalışıyorlar. Lakin çok ölçüsünü kaçırdıkları için yine çok etkili olmuyor. Mesela dersin ki Amerika esirlere işkence yapmayı savunuyordu. O gibi gazetelerdeki içerikleri tüketen insanların yüzde doksanında da gördüğü bilgiyi araştırma, doğruluğunu araştırma alışkanlığı olmadığı için adam buna inanır. Amerika'yı işkenceci olarak bilir ve bu başarılı olur yani karşı tarafı kötüleme idealinde baktığınız zaman bu başarılı bir hamle olur. Veyahut da mesela bir düşünceyi savunan insanların radikal olanlarını seçip işte siz böylesiniz, işte sizin fikrinizi savunan insanlar böyle şeyler yapıyorlar falan. O mesela o fikir doğrultusundaki radikal görüşlere sahip insanların yaptığı bir takım toplum, toplumsal normlara göre yanlış eylemleri gösterip işte siz böylesiniz, böyle şeyler yapıyorsunuz demek de fikre zarar verebilir. Bu konuyla alakalı söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım herkes iyi bir gün geçirir.